Hu. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video karşınızdayım. Evet. Bugün sizlerle birlikte evet çok değerli bir video yapacağız. Evet bugün bugün sizlerle birlikte Evet bugün sizlerle birlikte evet, evet, duyguların evet, duyguların kartları gibi bir oyun oynayacağız. Evet bugün sizlerle birlikte evet ne kadar yorucu olduğumuzu biliyorum. Evet ve bundan dolayı da evet, ar ve artık sizlere ne kadar da ilginç şeyler olduğunu göstereceğim. Evet. Evet her neyse. Önceki böyle videoların devamı için hemen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bildirimleri açarsanız beni, beni çok mutlu edersiniz. Evet bakın kartlarımız var. Evet İngilizce kartları falan. Buralarda bakın. Oh. Yani ne kadar ilginç bunları görüyoruz. Evet, evet bakın buralarda ne kadar fazla olduğunu görebiliyoruz. Evet her neyse evet o zaman size göstermeden şimdi oradan başlıyoruz. Evet bakın evet, buralarda buralarda mesela neler var? Ha, bakın arkasında falan mesela çoğaltma depolanma depolanmalar var. Evet oyun evet, oyun kartlarında neden oyun kartlarının mesela hakları nasıl oluyor? Sizce evet bun, bunlar mesela nasıl sağlanır? Nereden belirlenir? Hepiniz bunları merak ediyorsunuzdur ve büyük bir ihtimal. Evet, bun, evet bunların aslında evet, ve bunların aslında evet, bunların aslında bizlere en yüksek katkısı şunlardır. Evet bizlerin neden bu kadar farklı derecede iyi oldukları ve bu, evet, ve bunların düşüncelerinin evet, bizlere doğru adımla gösterdiği bu evet, evet, bize gösterdiği bu doğru kısımlardadır. Evet ve bundan dolayı da evet ve bundan dolayı sizlere sizlere bu, bu değişik durumları en iyi şekilde tanıtıyorum. Evet arka yeri de görüyorsunuz. Evet buradaki mon, evet Monopol, Monopoly standardında evet herkes sanırım Monopoly ele geçirdiği düşünür. Her neyse o zaman hoşçakalın, bay bay.